Ben Furkan Sefa Ünal. Ee, şimdi yaklaşık iki iki buçuk senedir falan bir e, sağ kulağımda işitme azlığından şikayet ediyordum ama kulağım sık sık tıkandığı için tabii bunu kulak tıkanıklığından zannediyordum. Sonra bir iki kere, üç kere falan şey yapınca tıkanıklığı açtığımızda yine de hala duymadığımı, az duyduğumu fark ediyorum. En sonunda bunu geçenlerde e, Kasım ayı gibi doktora söylediğimde beni odyometriye gönderdi. Odyometride de ciddi bir işitme kaybı olduğunu görünce e, M R'a yönlendirdi. Sonra M R'dan sonra büyük bir tümör olduğunu keşfettik. Sonra hocamızla yolumuz da böyle kesişmiş oldu. Biz biraz daha umutsuz bir ameliyat bekliyorduk ama çok şükür yani. Önce Allah'a sonra doktora emanet girdik. Teşekkür ederim yani.
Hasan Hocam'ın durumu değerlendiriş tarzı, bizi bilgilendirmesi,
Evet.
sonrasında yapacaklarımızı anlatması, bizi telaşlandırmadan ama durumun ciddiyetini bildirerek belirtmesi bizde bir güven oluşturdu. Durumun aciliyetine binaen de hemen ameliyata karar verdik. Sonrasında da ameliyat esnasında sürekli bilgilendirildik. Ameliyat sonrasında da e, Hasan Hocam e, sürekli ilgilendi ve ben bu kadar rahat e, ulaşılabilen ve hastasına bu kadar değer vererek e, hemen hızla geri dönen bir doktor daha görmedim. Çok teşekkür ediyorum Hasan Hocama. Hem oğlumu e, geri döndürdüğü için hem de bizi bu kadar rahatlatıp bu kadar değerli hissettirdiği için çok teşekkür ediyorum.